Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapay zekanın önerdiği desteğiyle oynayacağız. Ee, şu anda yapay zekanın önerdiği deste bu. Ben şahsen desteği çok beğenmedim. Ama yine de oynayacağız. Başlayalım maçımıza. Rakibimiz gelsin. Rakibimiz geldi. Him doksan sekiz yetmiş beş. Şifre gibi olmuş da. İlk olarak desteği bir çevirelim. İskeletler atalım. Mini Pekka oynadı. Şuraya bir çarpma atalım. Zorlanmayalım daha fazla. Buraya da Valkyrie. Çok güzel. Ya da değil. Vazgeçtim değil. Çok kötü. Şöyle buz golemi oynayalım. Bir de yavru ejderha oynayalım. Adam biraz ee, salmış kendini ya. Bence. Oho, bizim ejderhalar vuruyor bayağı. Baksanıza. Aldık neredeyse. Of, iskeletler attı ya. Vallahi. Aa, iki canı kaldı. <laughs> Ay hayır ya. Şöyle gel git bakalım öyle ha. <laughs> Salak. Salak Pekka. Kule alır onu. Bak tam vuracaktı, aldı kule. Helal olsun. Şuraya bir zehir atalım. Ya oho, zehir etkisini gösterecek gösterecek de oho. Hmm, şimdi bu tarafa yöneleceğim. Direkt diyecektim, yönelemeyeceğim. Tamam. Şimdi buraya bir Pekka oynayalım. Pekka. Buraya şey atalım. Oradan tutar. Ne tutmadı. Buraya da bir hemen çarpma atalım. Biz de onun kulesini alalım. Aa, hayır, şu zehiri yanlış yere oynadım. Olsun, sorun yok. Evrimli elektro ejderha atalım. Evrimli elektro ejderha da iyi de. Elektro ejderha çok yavaş sadece, ben onu sevmiyorum.
Çok güzel. Buraya zaten Valkür halleder. Biraz da zehir desteği bastım oraya. Hemen bir Valkür. Çarpma diyecektim. Geç kaldık, atamadık. Şimdi ani ölüme dönecek. Biraz iksir biriktirmece. Pekka'yı oynadım. Ondan sonra direkt Evrim'le elektro ejderha oynayacağım. Şu an oynadık. Şu an güzel gidiyor. Buz golem oynayalım da var. Dikkati dağılır belki. Ya sal işte ya. Sal da alayım işte. Allah Allah da niye savunmaya çalışıyorsun? Tamam, aldık şu an. İyi oyun diyelim. Yapay zekanın önerdiği desteği iyi çıktı tahminimde. Ama biraz ağır bir deste. Mesela böyle destesi, deste bedeli az olanlara karşı çok iyi bir şey değil o kadar. Mesela bak, zehir olmasa, mesela zehir yerine başka bir şey olsa daha iyi. Mesela barbar var ile. Şöyle. Bir de Pekka yerine şey olacak. Mega Şövalye. Çünkü Pekka biraz fıs artık ya bu aralar. Hele tam bu arenada falan. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.